Merhaba arkadaşlar, bugün Skibidi toilet yetmiş altı part bir, ay part iki teorisi de yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu bölüm neden geç geldi? Çünkü arkadaşlar yani teori çekecek vaktim yoktu ve bu videoda bayağı bir gizem var. Yani bunları açıklayacağım size. Ee, yeni detaylar geldi, yeni sızıntılar geldi. Bugün onlara bakacağız ve teori yapacağız. Çok bu, bu, bu video bu kadar uzun olmayacak. Sadece öyle konuşacağız. Teori yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar direkt başlıyoruz. Burada beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şaka şaka. Eee Skibidi Tuvalet yetmiş yedi ay yetmiş altı part iki. Şöyle bir bölüm, bakın izleyelim. Bak şimdi burada bir T V man geliyor. Dur, burada ne dediklerini size anlatacağım. Bir Türkçe altyazı yapayım şunu. Varsa Türkçe altyazı varmış. Bakın şimdi sesini açıyorum. Burada konuşuyorlardı. Konuşmuyorlar. Bir dakika, full episode'yi açtığımdan dolayı mı oldu? Bir dakika, ben full episode'yi açtığım için oldu galiba. Dur ben bir part ikiyi açayım. Bu full episode. Evet arkadaşlar açtık ve görmüş olduğunuz gibi böyle böyle ve Türkçe altyazı yapacağız burada. Açıkmış zaten, Türkçe altyazı kapattım yanlışlıkla. Şu kaliteyi de bir düzelteyim ya bre. Tamam. Premiere alacak vaktim yok. Şimdi altyazıyı açacak. Türkçe. Şimdi burada ne dediklerine bakacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar diyor ki unut onları, onlar işe yaramaz. Durdurmayacağım. Bu işe yaramaz çöp için endişelenmeyi bırakın demiş. Geri çekil yem. Çekil yem anlamında. Örnekler daha önemli diyor. Burayı sonra konuşacağız. Şimdi burada kolu kapanmış gibi tuvalet görüyor. Ay gibi tuvalet demişim, kamerama görüyoruz. Burada da bir tane kameramanımız var. Silahı var. Teoriyle geçeceğiz. Ve burada evet kalkanını takıyor. Hatırlarsanız eski bölümlerde kalkanı vardı ve haydi embesiller bizi tekrar bulmadan önce. Oğlum bir tanesi nasıl yürüyor öyle? Öyle bir yürüyüş var. Allah internet gitti, dur. Dur videoya dur dur. Ya oğlum ne ne? Bu arada bizim internet o kadar kötü ki. Nasıl satayım? Evet. Orayı gösterdi ve burada savaşa hazırlanıyoruz. Ve burada bir tane Skibidi tuvalet geliyor. Normal bir Skibidi tuvalet geliyor. Roketli bir Skibidi tuvalet geliyor. Böyle kolları falan var. Bu Skibidi tuvalete bindik. Ve evet, bazılarının kolları yok. Bazılarının ayakları yok. Aslı tuvaletler bizim, burada bizimle savaşıyor. Evet bakın örümcek şeyi de bizimle savaşıyor ve evet bakın bir tane aslı tuvalet savaşıyor ve bu kolu hatırlıyorsunuz ki arkadaşlar. Bir aslı tuvaletin kolu. Önceki bölümü izleyenler izlesin. Oradan aldık bu kolu. <clears throat> Ve burada çok büyük bir detay var arkadaşlar. Dur bekle, videoyu yavaşlatarak göstereceğim size. Bu durdurmak bayağı zor. Şöyle bir sıfır beş eksi yapak. O nasıl bir şey öyle? Bak şimdi. Bak. Burada bir detay var. Göstereceğim.
Evet. Burada evet görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz zaten. Şu biraz yukarı alayım ya. <coughs> Ye- Yeşil ışık var. Yeşil ışık var arkadaşlar. Arkadaşlar bu aslında bir koltuk. Yani bizim koltuk vardı ya bir tane, hatırlıyorsunuz, bizim bir koltuk vardı. Koltuk arkadaşlar bu Skibidi tuvaletin korkulu rüyası zaten biliyorsunuz ve bu Skibidi tuvaletini öldüren kişi o koltuk arkadaşlar. Bakın daha net göstereceğim. Bekle. Göstereceğim. Daha net göstereceğim size. Ve şu aşağılarda bir yerde de biz ki... Oğlum internet gitti lan gene. Neyse. Bakın. Evet. Dur yapamadık ya. Bir dakika. Bir dakika göstereceğim. Evet arkadaşlar tam net gösteremedim. Olmadı. Ama diğer YouTuber'lar nedense arkadaşlar bilgisayarda bir tık durduruyor. Koltuk öyle bir net gözüküyor ki anasını satayım. Bir de benim şeye bak. Güce bak. <coughs> Affedersiniz. Evet koltuk. Burada bir koltuk var görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir koltuk var. Bakın size hasta hasta video çekiyorum. Zaten hasta olduğum için video atamadım. Burada arkadaşlar bir tane koltuk var. Bu koltuk yeşil ışık. Şöyle bir teori var. Bak bu olasılık bir teori. Şimdi Titan kamera var. Skibidi Toilet yetmiş dört hatırlıyorsunuz. Titan kamera var. Ölmedi. Evet ölmedi. Ölmedi kesin. Ama ölümden döndü kesin. Ölümden döndü. Ve orada arkadaşlar küçük yeşil ışıklar vardı. Hatta ilk teori videomuzu, ilk videomuz bizim zaten teori videomuz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz. Öyle bir şeydi ve arkadaşlar teori videosunda evet mavi bak Titan kameramanı koruyan şey bir yeşil ışıktı. Orada bir küçük kalkanlar oluştu. Ve bir bölümde ise pembeli kameramanın, Lucky kameramanın üstünde böyle maviyle yeşilimsi bir şey vardı. Yani bu DaFuq sadece Titan kameraman'a mı yardım ediyor? Yani kameraman, kara, konuşamadım, kameramanlara mı yardım ediyor? Ve buradaki yeşil ışık da DaFuq mu? Veya Plunger Man mi? Plunger Man olabilir çünkü Skibidi Toilet'in bir bölümünde arkadaşlar Plunger Man çok hızlıydı. Hatta Plunger Man'in bir tane silahı vardı tuvalet böyle, hatırlıyorsunuz. Glitch tuvaletin şeyi. Böyle vuruyordu. Bak aynı bu ses çıkıyordu bak. Aynı bir ses. Hatta dinleteyim size. Bakın. Dur bekle. Bakın şimdi. Bak gördünüz mü? Aynı ses çıktı bak. Bak. Bakın gördünüz mü? Aynı ses. Tıpatıp aynı ses. Yani bu belki de Skibidi Tuvalet'in Stick, Stick'le bir tane röportajı vardı hatırlıyorsunuz. Stick'le beraber. O röportajda arkadaşlar Plunger Man'in geri döneceğini söyledi DaFuq. Yani bu koltuk belki de Plunger Man'dir. Bilmiyorum. Ama DaFuq yeşil ışık var. DaFuq'la Plunger Man birlik mi oldular? Mesela Skibidi Toilet yetmişte hatırlıyorsunuz DaFuq Plunger Man'e şey yaptı. Öldürdü yani. Öldürdü. Bir birlik olabilir. Bir şey olabilir bilmiyorum.
Evet. Bu kadarlık. Şimdi burada bir tane büyük bir aslı tuvalet geliyor. Bir tane çekirdeği var böyle kocaman bir aslı tuvalet. Ulan kamerama düştü. Gördünüz. <coughs> Ay. Burada bir tane daha sahne var. Lan video kasıyor. Evet, burada detaylı aslı tuvaleti görüyoruz. Burada çekirdek gibi aslı tuvalet görüyoruz. Evet. Burada bir detay var. Şu anda etrafta güneş var. Güneşli bir odadayım. Tabi gösteremiyorum. Burada bir detay daha var. Göstereceğim. Şu an bu video karanlıkta olanlar izleyen varsa çok iyi anlarlar. Evet. Dur bakayım. Evet arkadaşlar. Videoda kasıyor zaten. Burada birisi bizi izliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bekle, telefon dışını açacağım. Telefon dışını bir açayım ben iki dakika. <coughs> Oğlum hiçbir şey değişmedi ki, açtım ışığı. Dur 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 dur. Burada birisi bizi izliyor. <coughs> Burada bizi Burayı biliyorsunuz tepki videosunda fark etmedik. Fark etmesi de imkansızdı yani. Kim fark etti ki? Fark edenler var. Skibidi tuvaleti bir de bir bölümünde Elit kameraman biriyle e, Dafuk'la röportaj yaptı. Dedi ki Speakerman'leri base'ini ne zaman göreceğiz dedi. Bölüm sayısını bile biliyorum demiş Dafuk. Bununla onun ne alakası var diye soracak olursanız, çünkü ya buradaki bizi izleyen kişi bizi belki Speakerman'i base'ine götürecek olan biri olabilir. Yani ne alaka diye, ne alaka diye soracak olursanız ben de böyle bir teori oluşturdum şu an. Bu teori benim. Sakın çalmayın teorimi. Neyse, çalacak bir şey yok. Bu. Burada birisi izliyor. Bu Dafuk mu artık kim artık bilmiyorum. Büyük ihtimal Dafuk, çünkü Dafuk bizi sürekli izliyordu hatırlıyorsunuz bir önceki bölümlerde. Oğlum nefes alamıyorum lan, öleceğim galiba. <coughs> Şaka yaptım. Nefes alamıyorum, öleceğim. Zor nefes alıyorum arkadaşlar. Burada evet biraz o tuvaletimiz var. Dafuk olabilir çünkü Dafuk eskiden bizi sürekli izliyordu. kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, elli, altmış, altmış bütün bölümlerde izliyordu. O bölümlere de bakabilirsiniz. Bu. Teori bu. Ya abi bizim nasıl bir internetimiz var abi? Yavaşlıyor internet ya. Ya böyle izliyoruz ha videoyu. Bir böyle izleniyor, izliyoruz videoyu. Şuna bak, Allah'ını seviyorsan. Böyle video mu izlenir? Türk Telekom senin Allah belanı versin ya. Of abi ne biçim bir internetimiz var bizim ya. Lan ne oluyor? Video atladım ya ya. Hay senin. Senin ben.
Lan yüzüm dondu. Ya abi bu nasıl bir internet? Gözünü seveyim, video donuyor ya. Kapat şunu ya. Kapat, ağzına vurdum. Allah Allah. Arkadaşlar. <coughs> Şu an ben de biliyorum ne olduğunu. Evet arkadaşlar. İnternet çok yavaş. Çok yavaş bir internetimiz var bizim. Ne biçim bir internetimiz var onu da anlamıyorum. Şu an video nasıl izliyorsunuz onu da bilmiyorum. Neyse. Bu teoriyi boş ver. Bu kadar teorilik yeter. Ama size son, son bir sahne göstereceğim. Çünkü bu teoriyi ben bu videoyu burada bitireceğim çünkü videolar kasıyor arkadaşlar. Böyle izliyoruz he videoyu. Ya kapat şu reklamı. Ağzına vurdum. Böyle izliyoruz. Diye izliyoruz. Bak dondu, bende de kastı şu an. Alo. Abi geri zekalı. Peki. Ya abi açılmıyor ki video ya. Heh tamam sonunda. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya bir söyler misin ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Allah lan can, can... <coughs> Canlı yayındaymış adam. Oğlum dur ya. YouTube'un şeye girdik kanalı. Dur bekle. Şu an YouTube'u sevmeyenler bana sövüyordur. Evet. Ya of, Türkçeyi açana kadar bitti şey ya. Tamam. Şu kızın tipini hiç sevmiyorum. Birisi iletişimimize müdahale ediyor. Bir titanı kovalayan ekip kayıp. Şu kızın tipini hiç sevmiyorum. Kendi tipimi koyacağım buraya. Katılmak istediğine emin misin? Kaçırmıyorum. Kızı hiç sevmiyorum. Planla devam et demiş. Göster bana şu yüzünü. He sansür. <laughs> Haberlerde koyarlar ya. Abi. Evet. Şimdi siz bir sahne daha göstereceğim. Bu sahneyi ben izledim biliyorum. Yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyor. Ne yaptım diye soracak olursanız hiçbir fikrim yok. Evet. Plunger Woman. Affedersiniz. Bunu iyice analiz edin. Bunu iyice analiz edin demiş. Demek ki Asu tuvaletlerle bir iletişim var. Evet burada. Ne oluyor sizce burada?
Ha, şaka yaptım. Evet. Buna pişman olacaksın. Burada bir ihanet var. Burada bir ihanet dönüyor. Artık arkadaşlar T V Man'ler bizi artık sevmiyorlar. O zaten T V Man'ler var ya, hep böyle havalı havalı dolanıyorlardı. Neymiş, güçlüyüz güçlüyüz. Titan kameramanı öldürürüz öldürürüz falan filan. Ah. Şöyle bir olasılık var. Astro tuvaletler biliyorsunuz. İki bir ırk. Astro tuvalet bir de Skibidi tuvalet diye bir ırk vardı. Skibidi tuvalet de artık Astroları sevmiyor artık. Artık demeyeyim, hatta direkt sevmiyorlar. Ve size bir olasılık daha göstereceğim. Burada Skibidi tuvalet bölüm dördü açayım ben. Bölüm dört. Bakın bölüm dört. Bir olasılık daha var. Bu arada Skibidi tuvalet yetmiş altı part birde başta bir tane böyle bir gözlüklü Skibidi tuvalet var ya. O Skibidi tuvalet buradaki testere Skibidi tuvalet. Oğlum bu tip ne? Neyse. Evet, burada adamın eski videoları lan. Üzüldüm. Ya aman açmayacağım. Gidin kendiniz kontrol edin dördüncü bölüm. Arkadaşlar şu an teori videomuz bu kadardı arkadaşlar. Siz de like atmayı da unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla video istiyorsanız like atın. Dediğim gibi abone olun. Hadi görüşürüz. Kaiser abi bile paylaşmış. üç milyon. üç milyon bu? What the f... Oğlum bu adam daha geçen gün iki milyon abone olmamış mıydı? Ne ara üç milyon abone oldu? Neyse. Hadi görüşürüz. <laughs> Çok uzattım. Abi video uzun olmayacak dedim. Uzun uzattım hep. Evet. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.